Herkese merhabalar. Kocaeli İzmit Serdar Mahallesi'nde satılık bahçeli 4+1 kısmi eşyalı, full klimalı, full deniz manzaralı satılık dairemizi size göstereceğim. Şu bahçe kullanımı size ait. Ekstradan bir de ardiyesi de var. Burası balkonumuz, balkon kullanım alanımız. Panoramik deniz manzarası mevcut. Burası salonumuz. Gayet güzel kullanışlı bir adet salonumuz mevcut. Burası dairemizin girişi. Sağda hemen portmantosu yapılı. Duvar kağıdı çalışılmış. Burada bir adet tuvalet, lavabo ve duş başlığı da var. Burada banyo da yapılabilir aynı zamanda. Burası üst kat birinci odamız. Bu eşyalarla beraber satılık. Her odada klimamız var. Şurada da yine dolap alanımız mevcut. Yani bu katta salon, banyo, tuvalet, bir adet oda ve burada da bir adet geniş, kullanışlı bir mutfağımız var. Şöyle çok rahat bir şekilde yemek masası sığmakta. Ankastre seti mevcut. Yemek masası alanı burası. Burada yine bir adet geniş banyo tuvaletimiz mevcut. Bu banyo tuvalet gayet geniş. Burada bir adet odamız mevcut. Yine burada bir adet odamız mevcut. Burada da bir adet odamız var. Diğer odamız da burası. Toplam 4 oda, 2 banyo, bir mutfak, bir salon. İsterseniz burayı da salon olarak kullanabilirsiniz. Burası bahçe alanımız. Bu bahçe alanı size ait ve bahçeden de deniz manzaralı. Zaten ayrılmış şuradan. Ve ekstradan şurada bir ardiyemiz de mevcut. Bu ardiye de size ait. Detaylı bilgi için iletişime geçebilirsiniz.